Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, bizler Konyaspor'un stadyumdan ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen birileri var ezgisini dinlediğimizde gurur duymuştuk. Lakin ezan dinmez diyen birileri var, bayrak inmez diyen birileri var. Yanlış yapıldığında da yanlışa yanlış diyen birilerinin olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Eğer biz kurum ve kuruluşlar olarak, Konyaspor olarak İsrail'i alenen destekleyen işletmelerle biz hala onlarla beraber masalara oturup sponsor olarak beraber olursak onlar bizim ezanımıza da kasteder, onlar bizim bayrağımıza da kasteder. Bunu şu anda buradan sizlere hatırlatmak istiyoruz. Biz Konyalılar olarak sizi takip ediyoruz. Bir an evvel bu yanlıştan dönmenizi Konyalılar olarak bekliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.